Yani merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Arkadaşlar bu arada videolarımızı artık hep beraber çekeceğiz.
Bekle.
Kardeşim çok iyi biridir Özgür. Değil mi kanka?
Evet. Al al chest. Bu ne biçim map ya?
Değil mi kanka?
Tövbe tövbe.
Özgür.
Heh.
Artık hep videolarımızı beraber çekeceğiz arkadaşlar.
Ben yalnız başlayamadım.
Ee, tamam. Ben de.
Merhaba arkadaşlar, ben pasif oyuncudan Özgür. Yanımda Özgür var.
Aynen.
<laughs> Abi çok kötü ya, bu ne?
Kanka.
Zaten bir de hız var. Çok iğrenç.
Kanka.
Heh.
Arkadaşlar dediğim gibi e, çok iyi bir kardeş.
La, kılıçlı adam var. Hayır, ölme.
Videolarımızı artık hep beraber çekeceğiz değil mi kanka?
Aynen.
<clears throat> Değil mi lan?
Evet.
Arkadaşlar yaklaşık bir aydır kankiyiz yani. Önceden de çekiyorduk, YouTube'a atmıyorduk. Artık gerçekten oynamaya başladık. Ve kendimizi geliştirdik.
Ay oyun kastı.
O yüzden video çekmeye başladık. İnşallah beğenirsiniz. Bizi desteklemek için videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve biri bana vuruyor kanka. Nope. Uçurdum aşağı.
Daha demin yirmi.
<laughs> Yok lan, Bazulo diye birini uçurdum aşağı.
Öldün mü? O adam almadı yalnız bunu. Ayıp etti. Şimdi ben arkalayacağım onu.
Ee, neyse arkadaşlar, dediğim gibi videolarımızı hep beraber çekeceğiz yani her gün size video atmaya çalışacağız değil mi kanka? Elimizden geleni.
Evet. Kanalları açıklamada olacak.
Aynen. Ee, Skype adresimiz ve e, oyun ismimiz, her şey yani her şeyimiz açıklamada olacak değil mi kanka? Bir tane double chest buldum gibi. Giremiyorum la. Vallahi billahi giremiyorum. Kanka double chest buldum, giremiyorum eve. Yok böyle bir şey. Abi giremiyorum. Nasıl açacağım?
Ama biz galiba buluşamayacağız.
Ne?
Biz buluşamayabiliriz diyor.
Aynen.
Aha.
Evet.
O kılıç.
Evet, kapıyı açtık, geri kapandı.
Abi şimdi ben şu adamı aldım. Şurada adam var. Neredesin?
Ben mi?
Gel. Öleceksin sen. Hayır hayır. Şu adam var.
Evet arkadaşlar, chest açıldı ve kapandı.
Gel. Gel gel gel.
Kanka sen buraya gelmen lazım.
Gel Gülhancım.
Acil chest'i açacağım.
Gülhancım ayıp ettin, beni kaybettin.
Ben de gideceğim, chest'i toplayacağım. Kanka.
Aldım ben.
Tamam da abi bir yere gelmen lazım benim yanıma.
Yalnız gelemeyebilirim, ben mağaradayım.
Hadi hadi koş. Kanka son anda giriyordum, kaçtı.
Ben bayağı uzağım. Ben bayağı uzağım.
Abi double chest bulmam lazım.
Ya boş ver ya. Onunla uğraşma. Şimdiye gelişmiş.
Yok kanka alacağım.
Bence boş ver onu.
İnat, biliyorum benim inatımı. <laughs> Arkadaşlar e, Özgür adaşım bu arada, artık dediğim gibi hep beraber çekeceğiz. Yani şey olduk. Aynen.
on kere aynı şey.
Ha, çok iyi bir arkadaşım. Kardeşim yani. Değil mi kanka?
Ha şuradaki chest almadım aynen. Evde çekeriz.
Çekeriz de canım kalmadı. Koşa koşa. Ben çıkıyorum abi, bu uğraşmam ya. Tamam kanka, başka bir yere gidiyorum.
Tabii oğlum gelişseydin ya şimdi.
Kim?
Şimdiye belki ayrı set olmuştu.
Belki. Şu an set bile değilim. Hiçbir şey değilim.
Bir bok baltam var.
Ben bayağı set dizdim ben. Set şeyi de alayım. Set.
Ha, demir set sayılırım. Yok sayılmam, hiçbir şey sayılmam.
Ben bayağı
Bok çıkar.